Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba Buse'cim. Bugün kardeşim Ada'yla beraber örümcek evi düzenleme challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, örümcek evinin bazı odalarını düzenleyeceğiz.
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle yatak odası, tuvalet, mutfak gibi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. P K X D hepinizde var mı?
<laughs> Bu sefer siz orada ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, şimdi Ada'nın evi orası. Ben de kendi örümcek evimi çıkaracağım. Bir de
İlk önce kiminki olacak?
evet arkadaşlar, ilk önce benim düzenlediğimi göreceksiniz. Sonra Adanınkini de göreceksiniz. Şimdi şurayı çıkartalım arkadaşlar. Şu örümcek evini. Girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun yüklenmesi niye bu kadar uzun sürüyor ya? Hakikaten. Heh, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi girelim. Aynen. Ben de zaten boyalı buralar arkadaşlar.
Evden kovdun mu beni?
Şimdi adacığım buraya yataklar ekleyeceğiz.
Ha tamam, oraya yapıyorum.
<laughs> Ya Ada anlıyor musun ya?
Anlıyorum.
Girelim.
Anlıyorum.
<laughs> Şimdi sen orada yataklar ekle, tamam mı arkadaşlar? Şimdi orada onu ekliyor.
Benim için de çikolata
Arkadaşlar çikolata yatak ekleyeceğim. Çok güzel olacak. Arkadaşlar hatta ikili yapacağım.
Çikolata mı?
<laughs>
Canım şey.
Ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben başka bir yatak daha ekleyeceğim. Yani ya başka birisi daha falan gelirse.
Şu
Arkadaşlar bu oda çok güzel.
şu yatağa şu yatağa
Yatak mükemmel. Arkadaşlar yataklar mükemmel. Gerçekten çok güzel ya. Yıldız yatağına bayılıyorum.
Hadi ben
Benim favori yatağım bu arkadaşlar. Yanına da şu diğer yıldız şeylerini ekleyeyim.
hangi yatak acaba?
Evet. Arkadaşlar şimdi bunları ekleyeyim. Aa, bu burada dondu. Arkadaşlar. Aa.
Yanlışlıkla gözüme vurdum.
Evet arkadaşlar. Dur ya. Heh. Evet arkadaşlar şimdi çıkartalım. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ilk önce e, şimdi bir şey arıyordum ben. Heh, ahşapta. Ahşap masa koyacağım arkadaşlar. Üstüne de bilgisayar koyacağım. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bilgisayar koyacağım. Bilgisayarda elektronik aletlerde sanırım. <laughs> Evet. Ekliyoruz. Burada arkadaşlar. Evet. Burada. Koyuyorum. Arkadaşlar çok tatlı olmuyor mu? Yani. Benim kimin odası yani?
Şu düşleri ekleyeyim.
<laughs>
Ay güldürmekten bayılacak mısın?
Hakikaten. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar ben bir sandalye arıyordum.
Acaba Öykü abla ne yapıyor?
Ne?
Birbirimizi göremiyoruz arkadaşlar. Şimdi şuralarda bir koltuk vardı. Gamer'da mıydı ya? Dur. Meydan okumalardan mıydı? Arkadaşlar neredeydi ya?
Meydan okumalar.
Gamer'daydı sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar nerede ya?
Ben bir tane bayım.
Ya. Arkadaşlar bakayım. Heh, arkadaşlar burada. Şimdi ekliyoruz. Koydum.
Neye ekliyorsun?
Şş, Ada.
Ne bakma.
<laughs> Ada çok komiksin ya. Arkadaşlar şimdi buraya bir halı ekleyelim. Arkadaşlar bu buraya bu halı çok güzel olmadı mı? Gerçekten ama cidden.
Ben tuvalete gidiyorum.
<laughs> Güldürüyorsun beni Ada ya. Evet arkadaşlar çok güzel oldu bence. Arkadaşlar ben her şeyde birinci olduğum için veya ikinci, en geç üçüncü madalyalarım var tabii ki. Onu da ekleyelim. Evet.
Madalya.
<laughs> Şimdi pencere eklemek istiyorum arkadaşlar, ben cama bakacağım.
Ben çok tuvaletim geldi, ben gidiyorum.
Ya Ada ya. <laughs> Çok komiksin ya. Evet arkadaşlar bu arada da gerçekten gitti. Evet. Arkadaşlar niye bu sürekli buraya tıklıyor ya? Üf. Mobilya sınırı mıymış? Arkadaşlar pencere ekliyorum şimdi. Evet. Arkadaşlar başka neler eklesem ya? Ay, yenmem lazım. Siz belirleyeceksiniz kazananı yorumlarda. Puf ekleyeyim şuraya. Aynen çok şık, çok şık, çok şık. Arkadaşlar ya ben ne kadar güzel düzenliyorum ya. Ay yani ben kendimi görsem valla kendim diye <laughs> ya, kendim diye değil şey yapardım vallahi, çok beğenirdim evimi.
Ben geldim. Ben geldim.
Evet arkadaşlar ben çok bilgili bir insanım. Kitaplık eklemeden olmaz.
Ha ha.
<laughs> Çok şık arkadaşlar. Evet.
Gerçekten çıkmadı.
Sen nereden biliyorsun?
Sen diyorsun.
<laughs> Ya. Ada çok komiksin.
Ağlayacak mısın?
Ay.
Ha şimdi bu da benimki. Nasıl olmuş arkadaşlar? Güzel mi? Şurası yatak odası çok güzel bence. Oy.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki odaya geçtik. Tuvalet. Adacığım düzenle tuvaleti.
Tuvalet.
Evet.
Tamam düzenliyorum şunu.
Nesi komik Adoş?
Şu tuvaleti şuraya koyalım.
Ada sanırım çok tuvalet şey yoktu. Satın alabilirsin Adacığım.
Aldım bile.
<laughs> Ya. Sen ne kadar minnaksın ya.
Ha aşağı iniyorum.
Hmm.
Evet.
<laughs>
Aşağı ineceğim.
Evet tuvalet arkadaşlar, bu arada konuşurken bile ne kadar güzel yapıyorum bakın. E bakın bakın. Ay. Arkadaşlar bir gün de hakikaten sizin evleriniz Adayla beraber gezelim ya. Eminim siz de çok güzel yapıyorsunuzdur. Evet. Evet şuraya da elimizi yıkayalım. Heh süs. Buraya da böyle ayna göre bakın böyle. Buraya mı koysam arkadaşlar ya? Burası da pek dolu olmadı ama olsun. Arkadaşlar çok tatlı oldu.
Aşağıda bir şey bulamadım.
<laughs>
Gülmekten ağlayacak mısın?
Ada ya. Evet arkadaşlar tuvalet kağıdı koyalım tabii ki de.
Yani.
Sırada banyo. Banyo yapacağız. Banyo en önemli. Temiz olmalıyız.
Yani beklersen ne?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi de böyle oturmalı böyle küvet banyo koymak istiyorum ben. Aynen. Çok tatlı.
Sen her şeye gülüyor musun?
Hayır.
Daha yeni güldün.
<laughs> Ada güldürüyorsun beni çünkü konuşman çok komik.
Tamam.
Arkadaşlar siz de örümcek evinizi düzenleyin bakalım. Şuraya ben bir tane daha halı koyayım.
Manyak mısın?
<laughs> Ya. Ada ya.
Öykü abla arkadan şşt falan diyorsun artık.
<laughs> Yapmıyorum öyle bir şey arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar tamam. Oldu bu böyle. Çok güzel oldu.
Ben gerçekten gideceğim. Ha şimdi şu tuvalet. Arkadaşlar banyo güzel mi? Ha? Nasıl olmuş?
Şimdi. Evet arkadaşlar sıradaki oda mutfak.
Şimdi şunu da şuraya.
<laughs> Ya çok komiksin. Arkadaşlar mutfağım mük. Mük olacak.
Ben gerçekten gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Ada gitmediğini biliyorum. <laughs> Evet. Şimdi bunları buraya ekleyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya kedili bir şey eklesek mi? Ada beğenir belki. Aynen. Ada arkadaşlar. Sanırım adada bu var mıydı tam hatırlamıyorum.
Ada dedi.
Belki kıskanır. <laughs>
Birisi ada dedi ya.
Ada burada olduğunu biliyorum.
Anne. Anne sen mi adadın?
<laughs> Komedi yapma ya. Ada bugün iyi günde arkadaşlar.
Evet iyi günümdeyim.
Normalde çok sinirli.
Evet sen de iyi günümdeyim.
Normalde çok sinirli Ada. Evet arkadaşlar dondurma dükkanını koyalım. Ada da görsün azıcık öğrensin yani.
Buzdolabı.
<laughs>
Mama.
Ada sen hala buzdolabını koymadın mı ya?
Buzdolabının içinde mama.
<laughs> Ada sen hala buzdolabını koymadın mı?
Arkadaşlar gördü koydum.
Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam.
Bak üstüne düşecek.
Arkadaşlar oldu. Ada arkadaşlar görmedi ya. Arkadaşlar mutfağıma şimdi de bir masa koyalım. Heh, ilk önce şöyle bir elimizi yıkamak için şey koyalım. Ya elimiz kirlenir mirlenir yani o kadar mutfak var. Mutfak eşyası var. Şimdi masa koyalım arkadaşlar. Masa mühim. Yemek yemeliyiz. Bakalım hangisi güzel? Bu. Arkadaşlar bu. Çok güzel. Arkadaşlar vallahi yani Adanınkinin güzel olacağını mı düşünüyorsunuz?
Ebe.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi durun bakalım.
Tuvalet.
<laughs> Ya Ada tamam.
Tuvalet.
Evet arkadaşlar sandalyeleri koyalım.
Banyo.
<laughs> Ada tamam yeter. Ada gerçekten yeter bu arada.
Ama bu arada gerçekten gülmekten ağlıyor. Ağlıyor.
Evet arkadaşlar şimdi bu sandalyeleri de koyalım. Bence çok yakıştı. Yani arkadaşlar ya.
Ben gidiyorum.
Mük mük olacak mük. <laughs> Evet. Şimdi buraya şeyler koyalım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ha, sonunda ya. Sonunda benim. Sonunda, sonunda, sonunda. Şunu şu.
Evet arkadaşlar. Sanırım odalarımız bitti sayılır. Şuraya şöyle bunu eklesek mi ya? Evet arkadaşlar. Evet bu masayı ekliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Şunu şuraya.
Ya da çok komiksin. Evet şimdi arkadaşlar.
Ben galiba bugün gülmekten bayılacağım.
Hakikaten ama. Arkadaşlar masa eklemezsek olmaz. Gerçekten olmaz. Onun için şöyle ay masa diyorum halı. Çok güzel bir halı koyacağım arkadaşlar.
Ben de şuradan.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Benimkisi böyle arkadaşlar. Mük mük mük. Evet arkadaşlar.
Şimdi şunu nasıl yapmıştım? Ne? Böyle oldu. Şimdi böyle yaptım. Nasıl olmuş? Ben de kedili koydum.
Evet arkadaşlar. Şimdi birlikteyiz.
Evet.
Evlerimi gezeceğiz. Bu sefer benim evimdeyiz. İlk benim evimi gezeceğiz arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Ya Ada.
Ya. Ne?
İlk benim evimi gezeceğiz. Yok öyle bir şey.
Dıt.
Dört, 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 dört.
Ada hadi gel, sen arkada kaldın biraz.
Tamam. Geldim. İlk ben geldim.
Hayır ilk sen, ilk ben geldim. Hatta seni bekliyorum şu anda.
<laughs>
<laughs>
Ben geldim, içeri girdim.
He he girdin.
Sen görmedin. <laughs>
Daha yeni geldin. Berracığım merhaba. Şimdi biz de gidiyoruz.
Ben gittim.
Ada nereye gidiyor ya? Ada bir gel.
<laughs> Gelemeyeceğim.
Ya öf Ada ya. İlk evinden sonra çıkan kazanırdı da böyle yaptı.
<laughs> Evet hayır.
Ada bir gelir misin? Azıcık sakin ol. Arkadaşlar durmuyor burada da. Evet. Şimdi Adacığım. Kıskanabilirsin. Benim odam böyle birazcık. Çok güzel.
Kıskanmadım.
Bak böyle iki kişilik, ay iki kişilik yatak yaptım.
Kıskanmadım ben.
Böyle iki kişilik yatak yaptım. Tamam dinle. Böyle yıldız yatağı, bak burada televizyon, tele, bilgisayar var.
Bu iki kişilik yatak değil yalnız. İki tane yatağı yan yana koymuş.
Ha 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 canım benim. Evet.
Evet.
Evet öyle yaptım.
<laughs>
Çok güzel oldu bence. Sende var mı ki? Çok tatlı arkadaşlar ya.
Bayama ben koymadım.
Hı hı. Aa. Evet arkadaşlar. Şimdi mükemmel değil mi?
E e e e e e e e e bebeğim.
<laughs> Ada, Ada yine havada duruyorsun. Sen de bütün videolarda havada duruyorsun ya.
Yo, havada yatmıyorum.
<laughs> Ama az önce yatıyordun Ada canım.
Ada canım.
<laughs> Adam.
Ada canım.
Evet arkadaşlar.
Tuvaletim.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ada çok komiksin ya.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Vallahi çok komedisin yani. <laughs> Ada pırtlama herkes.
<laughs>
Gel buraya. Ha evet. Arkadaşlar. O Ada. Her, yine havada duruyorsun. Bug oluyor arkadaşlar ya. Sizde de sürekli oluyor mu? Evet şimdi burası böyle el yıkamak için. Burada Adanın gösterdiği gibi tuvalet.
Yüzüme de girdin.
Evet. Şu anda sen de kaka yapıyorsun. Bakın burada tuvalet kağıdı falan var. Burada bir tane küvet var. İki türlü. Kim ne isterse kullansın. Hadi gel Ada. Ada yine havadasın. Heh, geldin. Gel Adoş. Ada ne yapıyorsun?
Elimi yıkıyor.
<laughs> Ada ya. Hadi tamam temize gel. Hah, gel Ada.
<laughs>
Evet.
Ben seni geçtim.
Ya Ada. Ada yukarısı biliyorsun değil mi?
Evet.
Senin de evin var yani böyle.
Sen çoktan gitmiştin.
Arkadaşlar böyle önceden hazırladıklarım da çok güzel değil mi bu arada?
E bebeğim e e e e bebeğim e e bebeğim e e e e bebeğim e e.
Adayı bekliyorum şu anda. Hah gel Ada. Mutfak. Mutfak arkadaşlar. Aa merhaba Berra'cığım. Berra burger aldı. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Bak benim en sevdiğim gerçekten mutfak oldu, açık söylüyorum. <laughs> Ya.
Ya Ada ne yapıyorsun ya?
Süt içiyorum.
Sanki biliyorsun ya. O süt değil ayrıca.
Süt içiyorum.
Enerji içeceği, bir haberin var mı?
Şaka yaptım zaten.
Ada ya. Bu arada arkadaşlar Ada ile görüntülerimiz aslında gerçek.
Ben yokum.
Ada arkada... Bu arada arkadaşlar Ada ile gerçek görüntülerimizin gerçek hayatla alakası yok. Hiç benzemiyoruz. Evet. Şimdi vedalaşalım arkadaşlar. Ha, şimdi Adanın evine geçiyoruz.
<laughs>
Ne vedalaşması ya. <laughs> Arkadaşlar komik olduk bir an.
Oy.
Ay, gel minnoş.
Ay ay.
Evet, şimdi Adanın evine gidiyoruz. Kesin berbat o.
Sen geç kaldın.
Evet, Adayı bekliyoruz. Ada Hanım. Ada Hanım evimizi göstermeye gelmeyecek misiniz? Heh, geldik sonunda.
Bayıldım.
Evet. Adanın evi gördüğünüz gibi bomboş. Hiçbir şey yok.
Evet.
Evet. Yatak odası böyle. <gasps> Arkadaşlar ben kıyafetleri koymayı unuttum. Ya arkadaşlar ne olur bundan puan kırmayın. Ya üf ya. Ada gülme. Oha bak gerçekten güzel yapmışsın. Oraya niye sandalye koyduğunu anlamadım ama.
Bu sandalye değil.
Boş yere bir sandalye koymuşsun.
Kamp ateşi.
Ay, ama ateşin yanına koysaydım bari.
Ateş.
Ateşin yanına koysaydım bari. E şimdi de tuvalete gidelim. Bu sefer de benim tuvaletim geldi. <laughs> Bu sefer de Ada bana bakıyor.
<laughs> Gülerken benim yüzüme tükürüyorsun.
K K K. Evet biz de silelim arkadaşlar. Temiz olmalıyız.
Yokum. Ben yokum.
Arkadaşlar burayı beğenmedim. Hayır hayır bundan puan kırın. Bu çok yüksek.
Yüksek olanlar yapabilir. Oraya bir merdiven koyan çıkarsın.
Merdiven değil sandalye de koyabilirsin Adoş. Azıcık akıl.
Vıcı vıcı yapalım.
<laughs>
Mis gibi kokalım.
Ya.
Vıcı vıcı yapıp.
Tamam hadi gel.
Mis gibi kok.
<laughs> Evet şimdi üst kata çıkalım. Ada ne geziniyorsun ya?
<laughs> Dıt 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 dıt.
Evet. Adacığım sen üst katları şaşırıyor musun? Ada üst kat diye bir şey var.
Dıt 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 dıt.
Ada üst kat diye bir şey var biliyorsun değil mi? Niye Zuma sürekli alt katta gezinip duruyorsun?
Dıt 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 dıt. Ne?
Evet. Adanın mutfağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Heh, Ada da geldi.
Kalemi. <laughs>
Gördüğünüz gibi bomboş. Hiçbir şey yok. Böyle buraya bir tane fırın koymuş. He. Öyle böyle oturma yeri koymuş. He. Masa sandalye anladık. Sandalye de, sandalye de Cadılar Bayramı.
Onu sen koydun.
Burada kedi şeyi var. Buzdolabı var. Evet. Arkadaşlar. Adacığım biraz daha şey koy ya. Bak azıcık, azıcık akıllan. Bir dakika videolarımız akıllan. Ada. <laughs> Ya Ada. Ada gerçekten öldüreceksin bir gün beni görmek.